İsmi e, Esat Koyuncu, rahmetle anıyoruz, mekanı cennet olsun, nurlar içinde yatsın dedikten sonra e, Nisan ayının üçüncü birleşimi meclisimizin açıyorum. E, meclis yoklamasını yaptırıyorum.
Zeydan Karalar, Oya Tekin, Ali Demirçalı, Emrah Kozay, Kadir Aydar, Bilal Uludağ, Mustafa Atlı, Kasım Karaköse, Bekir Şimşek, Ali Bedrettin Karataş, Ali Aban, Cömert Özen, Erdinç Altıok, Ahmet Aktürk, Kemal Özdemir, Mahmut Dal, Abdullah Avcı, Abdullah Okan Eryiğit, Ahmet Gök, Ahmet Karaca, Ahmet Metin Sevtekin, Akın Yılmaz, Alev Ataş, Ali Cengiz Taşçı, Ali Kubat, Ali Nergiz, Ali Özkan, Başak Korkmaz Çınar, Bayram Şirin, Bülent Bülbül, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Dinç Erdinç, Erkin Ali Doygun, Ertan Sümer, Gizem Güneşer, Göktürk Boyvadaoğlu, Güngör Geçer, Hacı Rüstem Keçi, Hakan Ağacı, Halil Çağdaş Kaya, Halil Yağbasanlar, Hasan Burak, Hasan Hüseyin Kuşçu, Hasan Kerküt, Hıdır Bahçe, Huriye Dinç, Hüseyin Zorba, İlker Önik, İsmail Hacı, Kürşat Akpınar, Lütfü Saraç, Mehmet Burak Atçıoğlu, Mehmet Kılınç, Mehmet Kuruoğlu, Mehmet Yasa, Mehmet Yücel, Metin Boğa, Miraç Gurur Kaplan, Mustafa Aksoy, Mustafa Bayar, Mustafa Durak, Mustafa Tunç, Nazlı Pınar Ünlü, Oğuz Memiş, Ömer Arslan, Özgür Altıok, Savaş Ağaca, Serdar Seyhan, Sönmez Arın, Süleyman Balıkçı, Tarık Özünal, Telat Şahin, Turgut Erişmen, Uğur Sayılkan, Vedat Özler, Yaşar Turan, Yusuf Sırkıntı.
Evet, toplantı yeter sayımız vardır. Ee, oturumu açıyorum. Mazeret dilekçesi var mı?
Mustafa Tunç. Başka.
Oylama yapıyoruz. Oylamaya sunuyorum Mustafa Tunç'un mazeret dilekçesini. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları meclis üyelerine dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı olan var mı? Olmadığını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı maddemiz var mı?
Pozantı İlçe Belediyesi iki bin yirmi beş Mali Yılı Ek Bütçesi, Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz yedinci maddesi gereğince gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne havale edilmesini arz ederim. Doktor Gürkan Ateş, Genel Sekreter Yardımcısı.
Bu okunan gündem dışı maddeyi gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kaçıncı son madde olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, gündem, gündem dışı sözü almak isteyen Cemal Bey buyurun lütfen.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, saygıdeğer basın hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Herkese güzel bir gün diliyorum. Ben de şehidimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum, mekan cennet olsun. Bilindiği üzere bu hafta Şehitler Haftası, milletimizin bağımsızlığı ve e, vatanımızın bölünmez bütünlüğü için şehit olan bütün şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. E, Sayın Başkanım, e, son günlerde yine e, gündemde olan bu sokak hayvanlarıyla ilgili e, bir iki şey söylemek istiyorum. E, en son iki gün önce biliyorsunuz Şanlıurfa'da bir üniversite kız öğrencimiz e, bu köpeklerden e, kaçarken sokak hayvanlarından e, kendisi vefat etti. Yine ayrıca dün zannediyorum Samandağ'da, dün yine bizim Adana'da bir motorlu kurye bu sokak hayvanları tarafından e, arkadaşımız yaralanmışlardır. Benim daha önceden buradan konuşulmuştu. Hem Büyükşehir Belediye Başkanımız hem ilçe belediye başkanlarımız. Bu ilçe belediye başkanlarımızın ve büyükşehirimizin çok acil ama çok acil gerçekten bu yer tahsisleriyle ilgili ilçe belediyelerimizin büyükşehire yerleri tahsis ederek bu acil e, barınakların ve kısırlaştırmanın çok acil yapılması gerekmektedir. Bu nereye kadar gidecek onu bilmiyoruz. E, onun için bir çalışma yapılmasını e, ben e, rica ediyorum. Bir diğer konuda e, Sayın Başkanım, hemen e, önümüzde biliyorsunuz e, E beş geçiyor. E beşin üzerinde kapalı bir alan var. Yani E beş e, alt geçit var. Bu alt geçitlerin e, çok acil ama çok acil temizlenmesi gerekiyor. Gerçekten e, çoğumuz görüyoruz. E, hem e, en son yine dün bir kaza oldu. Hatta bizim meclis üyemiz bir kaza yaptı şeyde. Türkmenbaşı'na yeni açılan e, şeyde e, alt geçitte.
Geçmiş olsun.
E, yani şeyle ne derler? E, asfaltla logarlar arasında bayağı büyük fark var.
Ha.
Buraya düşüyor. Ondan dolayı buraların da aynı şekilde e, bir düzenlenmesi ama özellikle bütün alt geçitlerin e, Sayın Başkanım temizlenmesi gerekiyor. E, gerçekten çok kötü e, Özgür Başkanım.
Yani temizlenmesi derken şey mi?
Yani hem e, gezdiğiniz zaman başkanım böyle yani hiç temizlenmiyor. Yani e, hem yağmurdan hem tozdan hem topraktan ve lambaların da e, düzeltilmesi gerekiyor. Güngör Başkan'a teşekkür ediyorum. Geçen bir iki şey vermiştim e, kendisine. Sağ ol Güngör Başkanım, bu temizlikle ilgili zannediyorum Seyhan'da bir atraksiyon var gözüküyor. Ee, biz de e, vatandaşlarımızdan gelen talepleri Güngör Başkan vasıtasıyla iletiyoruz. Yapsın, yapıyorlar. Teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi e, Adana hepimizin bunlara dikkat edecek dedim.
Tabii.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Bu hayvan sorunları ile ilgili, barınma ile ilgili burada Ramazan Bey var. Ben e, bir açılış vardı, gittim. Acaba dedim buralar o yüzden hep temiz. Ondan sonra bir daha bir gizli gittim. Gizli değil de yani bir işim vardı gittim. Gene aynısını gördüm. Ramazan Bey de burada, kendisine aradım, teşekkür de ettim. Bir bilgi vermek istiyor musun bu tahsisle ilgili, kısırlaştırmayla ilgili? Çünkü Cemal Bey öyle bir konu söyledi.
Çalışsınlar başkanım.
Ha.
Belediye kendi aralarında.
Dinleyelim.
üç bin beş yüz kapasiteli bir yerimiz var. Normalde kanun iki bin dörtte çıkmış ama iki bin yirmi birde de revize edilmiş. iki bin yirmi dörtte de geçen yıl tekrar bırakıl, adrese bırakılmadığı için ilçe belediyelerin ivedi olarak nüfusu yirmi beş binin fazla olan belediyelerin bakım evi yapma zorunluluğu var. Kanuni zorunluluk. Bizim büyükşehir olarak değil, ilçe belediyelerin büyüklüğünü alması gerekiyor.
Biz üç bin beş yüzü yedi bine de çıkardık zaten.
Ee, Ağustos ayından itibaren yedi bin kapasiteli bir barınağımız
İnşallah. Çünkü hepimizin sorunu, bizim de sorunumuz, Adana'mızın değil, Türkiye'nin sorunu. İnşallah bir an önce çözeceğiz.
Bu çalışmalar devam ediyor zaten başkanım.
Ediyor, evet.
Vali Bey de çok hassas bu konuda. Sağ olsunlar, hem Seyhan Belediyesi'ne hem Yüreğir Belediyesi'ne de alan tahsisleri yapıldı orman, ormanları.
Evet, biliyorum. En kısa zamanda çözelim. Ben de rahatsız ve huzursuzum hep birlikte, tüm herkes gibi. Tamam, var mı? Buyurun.
Alanlar oluşturdu, proje çalışmaları yapıldı.
Evet, Sayın Valimiz de hassas, ona da teşekkür ediyorum. Sağ olsun. İlgileniyor bu, bu konuyla ilgili. Evet, buyurun.
Başkanım, e, şu an biz Büyükşehir'e köpek veremiyoruz. Biz biliyorsunuz nüfusumuzdan dolayı sadece toplayıp Büyükşehir'e getiriyoruz. Ama şu an Büyükşehir'in barınağı biz çok doluyuz diyor, almıyor. Bu konuda bilginiz olsun.
Bir kapasite.
Başkanım şimdi şöyle, şimdi ben bir cevap vereyim başkanıma.
Bak, konuyu bir anlayalım istiyorum. <laughs> Yok, bekle. <laughs> Konuşacağız. Evet. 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 Tamam, başka konuşacak yoksa gündem maddelerine geçelim.
Yok, geçelim gündeme geçelim başkanım.
Evet, buyurun.
Önceki tutanaklar oylandı mı? Ben tamam.
Oylandı. Mad
Tamam.
Tabii tabii oyladık. Sonluk oyladık.
Tamam, ben kaçırdım. Ee, otuz ikinci maddemiz Pozantı Belediye Başkanlığı'nın Alpu'daki bir e, beş binlik plan değişikliğine ait komisyon raporunun bağlayıcı bölümünü okumanızı rica ederiz.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Pozantı ilçesi Alpu Mahallesi yüz beş ada iki yüz seksen iki, iki yüz seksen dört, iki yüz doksan beş, üç yüz yedi, üç yüz elli sekiz parsel sayılı taşınmazlarda düşük yoğunluklu gelişme konut alanı elli bir yüz yirmi kişi park ve yeşil alan on metre en kesintili taşıt yolu planlanması yönünde teklif sıfır bir on kırk yedi dokuz yüz elli beş plan işlem numaralı bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliğine ait teklifin söz konusu bölge sıkça münferit plan değişikliğine başvurulan bölgenin ihtiyacı olan sosyal ve teknik altyapı dengesi bozacağının bölgenin iradesine bütünsel bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı çalışması yapılmak üzere dairesini iadesini beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz üçüncü madde yine Pozantı ilçesi Alpu'da beş bin ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Pozantı ilçesi Alpı Mahallesi yüz beş ada dört yüz elli altı, dört yüz elli yedi, dört yüz elli sekiz, dört yüz altmış, dört yüz altmış bir ve beş yüz beş parsel sayılı taşınmazlar üzerinde düşük yoğunluklu gelişme konut alanı elli bir yüz yirmi iki kişi, park ve yeşil alan on metre, en kesintili taşıt yolu ve yaya yolu planlanması yönünde hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait teklifin söz konusu bölgede sıkça yapılan münferit plan değişikliğine başvurulan bölgenin ihtiyacı olan sosyal ve teknik altyapısını bozacağından bölgede idaresince bütünsel bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı çalışması yapılmak üzere dairesine iadesine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz dördüncü madde Yumurtalık Akyuva Mahallesi beş bin bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait komisyon raporu.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Yumurtalık ilçesi Akyuva Mahallesi üç yüz yetmiş beş ada yirmi dokuz ve üç yüz yirmi bir nolu parsellere en yakın çevresi turizm alanı park ve yeşil alan olacak şekilde planlanmasına yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliğine ait teklifin Adana birinci İdare Mahkemesi'nden yirmi bir sıfır bir iki bin yirmi tarihli ve iki bin on sekiz Taksim seksen, sekiz yüz kırk beş E iki bin yirmi Taksim seksen K sayılı iptal kararını yerine getirmeye ve imar planlarının arasındaki uyumsuzluğu gidermeye yönelik olarak hazırlanan görülmekte olan plan notlarına söz konusu üç yüz yetmiş beş ada yirmi dokuz ve üç yüz yirmi bir parsellerin yer aldığı alanda üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun on sekizinci maddesi gereğince imar uygulamasını birlikte yapılması zorunludur.
Bağlayıcı.
Hükmünün eklenerek kabulüne beş bin iki yüz on altı yasa istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz beşinci madde Çukurova ilçesi Kara, Karalar Bucağı Mahallesi'ndeki bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait maddenin komisyona tekrar iadesini teklif ediyoruz başkanım.
Karaba... Öyle mi? Komisyona tekrar iadesini oylarınıza sunuyorum maddenin. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz altı Karataş ilçesi İskele Mahallesi bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan ince-, incelemesinde Karataş ilçesi İskele Yeni Mahallesi üç bin yedi yüz elli yedi, e, bin yüz sekiz, bin yüz dokuz, bin yüz on, e, bin yüz on bir, bin yüz kırk üç, bin yüz kırk yedi, bin yüz kırk sekiz, bin yüz kırk dokuz, dört bin üç yüz altmış dört, dört bin dokuz yüz elli üç, dört bin dokuz yüz elli dört, dört, beş bin üç yüz altmış dokuz, beş bin dört yüz altmış bir, beş bin beş yüz on altı parseller orta yoğunlukta mevcut kalan konut alanı on metre imar yolu park ve yeşil alan olacak şekilde planlanmasına yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliğine ait teklifin kadastral durum ve imar hattı düzenlenmesine yönelik olduğu görüldüğünden yapılacak düzenlemenin bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği yapılmadan bir bölü bin ölçekli plan değişikliği ile giderilmesi gerektiğinden reddine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz yedinci madde Adana Büyükşehir Belediyesi ile bağlı bulunan on beş ilçe belediyesi arasında yaşanan park büyüklükleri ile yol genişliklerinde problemlerin giderilmesine ait komisyon raporuna e, farklı bir teklif, aykırı bir teklif vereceğiz. Bir düzeltme önerimiz var yol genişlikleriyle alakalı, daha doğrusu yetkilerle alakalı. Ben isterseniz e, komisyon raporunu mu okutalım?
Daha önce komisyon raporunu aldınız, kararı söylesin.
Siz komisyon raporunun bağlayıcı bölümünü okuyun, ben teklifimi sonra yapayım.
Sonra tam, tamam peki.
Kısaltma şeyini açalım.
Kısa.
Bir saniye. Yani ikinci sayfadan başlayıp dördüncü sayfaya kadar iki sayfa devam eden bir.
Onu
Park konusunda zaten hiçbir muazza yok. Parkların büyüklükleri, yetki alanlarında bir değişiklik de yok. Yolla ilgili komisyonda görüştüğümüzden farklı olarak söyleyeceğimiz şey şu. Seyhan, Çukurova, Yüreğir, Sarıçam, Kozan ve Ceyhan altı ilçemizde on beş metre ve üzeri yolların yetkisi Büyükşehir'de, on beş metre ve altı ilçe yolların yetkisi bu altı ilçe belediyemizde. Kalan dokuz ilçemizde on iki metre ve üzeri yolların yetkisi Büyükşehir Belediye'mizde, on iki metre altındaki yolların yetkisi de ilçe belediyelerinde olmak üzere komisyon raporunun tadilen oylanmasını görüşlerin alınarak rica ederim.
Bir şey söyleyecek misiniz? Tamam, buyurun Abdullah Bey.
Başkanım, şimdi e, Özgür Bey'in söylediği hususa katılıyoruz. Öncelikle onu belirtmek isteriz. Ancak e, belediye başkanlarımızla ve meclis üyesi arkadaşlarımızla şöyle bir tereddüt hasıl oldu. Bunun tutanaklara geçmesi için bu sözü aldım. Şimdi e, her ne kadar on iki metre yol ve üzeri büyükşehire ait ve altı e, ilçe belediyelerinin sorumluluğunda ise de e, birçok yerleşim yerlerinde e, ilçelerimizde on iki metreyi bulan zaten neredeyse yol yok. Dolayısıyla yasada belirtilen cadde ve bulvar tanımlarının olduğu yerde yine köy bağlantı yollarında bu karar büyükşehirin sorumluluğunu ortadan kaldırmadan e, alınan bir karar halinde olduğunu düşünüyoruz, değil mi? Bu şekilde olacak. Yani e, çünkü değişmiyor yani bu konuda soru sorular geldi belediye başkanı. Ya diyor ki mesela filanca köyün yolu diyor, bağlantı yolu diyor zaten. Anladım. Yani ben de aynı şeyi söyledim. Bu konuda bir tereddüt olduğunu sanmıyorum ama e, olur ki dediler yani bunu gerekçe göstererek de filan. Dedim bu aydınlatılsın, yani aydınlansın, tutanaklara bu şekilde geçsin diye.
Yok. Yok değil. Yok, bunun için özel bir not yazmaya gerek yok.
Tamam. Yo, yazmayalım.
Zaten anladım.
Yani sadece tutanağa geçmiş olması yeterli ben.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam başkanım.
Peki tadilen, evet. Evet, tadilen oylarınıza sunuyorum.
Oylatabilirsiniz başkanım.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz sekizinci madde Karataş ilçesi Küçük Karataş Mahallesi'nde bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ait komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde, yeniden yapılan incelemesinde Karataş ilçesi Küçük Karataş Mahallesi yüz on beş ada beş, altı, yedi, sekiz nolu parsellerin ve yüz on altı ada yedi, sekiz nolu parsellerin mezarlık alanı, ortak yoğunluk gelişme konut alanı, park ve yeşil alan on metre imar yolu olacak şekilde planlanmasına yönelik hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar değişikliğine ait teklifin kullanım büyüklüklerini değiştirmeksizin yeşil alan konut alanlarının değişikliğinin yapılarak düzenlenmesinin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuz dokuzuncu
Cemal Bey ne diyor? Bir şeyler söylüyorsa Cemal Bey bir şey ne diyorsun onu bir, bir fikrin mi var? Şöyle bir şeyler yapıyorsan gözünü seveyim. Şaşırtma beni. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet.
otuz dokuzuncu madde
Bakmayayım değil mi bundan? Böyle bakacağım bundan sonra. Gözümüz Cemal Bey'de zaten, başka bir şey bir şey mi diyecek diye bekliyoruz. Anında hazır kıta bekliyor herkes.
<laughs> Hep bir Adana'yı birlikte yönetiyoruz.
otuz dokuzuncu madde Büyükşehir Belediye Meclisi'nin süresiz tahsisi ile alakalı maddenin komisyon raporu bağlayıcı bölümünü okuyalım.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Adana Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi üç on bir iki bin on tarihli iki yüz beş sayılı, on üç sıfır iki iki bin on sekiz tarihli elli dokuz sayılı, on üç sıfır üç iki bin on dokuz tarihli seksen sekiz sayılı, on sekiz on bir iki bin yirmi tarihli yüz doksan yedi sayılı, on yedi on iki iki bin yirmi bir üç yüz on dokuz sayılı, on üç sıfır dört iki bin yirmi iki tarihli yetmiş dokuz sayılı kararın iptali ile Seyhan ilçesi Mestanzade Mahallesi iki ada on sekiz parsel nolu Adana Büyükşehir Belediyesi adına kayıtlı üç yüz elli iki metrekare yüzölçümü avlulu kargir ev vasıflı taşınmaz üzerindeki Dişçi Ethem Konağı'nın Edebiyat Müzesi Kütüphanesi kurulması amacıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'ne Yumurtalık ilçesi tarihi çok uzun.
Şu. Hı?
yirmi.
Şeydeyiz.
En son kısmını okuyabilirseniz eğer.
otuz sekizdeyiz.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesi E bendinde ve aynı kanunun yetmiş beşinci maddesinde D bendine göre yirmi yıl süreyle tahsis edilmesine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
otuz sekiz. Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
kırkıncı madde Çukurova ilçesi Belediye Evleri Mahallesi'nde mülkiyeti Büyükşehir'e ait olan taşınmazın kent lokantası olarak kullanılması için Çukurova Belediyesi'ne tahsisine ait komisyon raporunun
otuz dokuzmuş.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Çukurova ilçesi Belediye Evleri Mahallesi seksen dört bin elli bir sokak No altmış iki C adresi, Taksim C adresinde bulunan mülki Büyükşehir Belediyesi'ne ait taşınmazın kent lokantası olarak kullanılmak üzere Çukurova Belediyesi'ne beş yıl süreyle tahsis edilmesine beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'nin arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
kırk birinci madde Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi beş mali yılı ücret tarifesi ile alakalı komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi beş Mali ile Ücret Tarifesi Ulaşım Daire, Dairesi Başkanlığı'nın tahsisli kiralık ticari plaka devir ücretlerine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
kırk ikinci madde Altın Koza A Ş kurucu ortaklarının hisse paylarının belirlen paylarının Büyükşehir Belediyesi'ne devrine ait komisyon raporunun bağlayıcı bölümü.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Altın Koza Kültür Sanat ve Turizm Hizmetleri A Ş'nin kurucusu ortaklarının hisse paylarının be Yo yo çok kısa.
Uzun mu aynı şekilde? Tamam.
Ve bedellerinin Büyükşehir Belediyesi'nin devrine ait teklifin kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
kırk üçüncü madde modüler tuvaletlerin işletme devrinin Yeni Adana İmar A Ş'ye devrine ait teklif. Bu teklifi e, Kanunlar Komisyonu'na havalesini teklif ediyoruz.
İlgili komisyonun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Plan bütçe ve hem plan bütçe hem kanunlar olarak düzeltelim de onu fark edelim.
Tamam. Tamam. Plan, Bütçe ve Kanunlar Komisyonu havalesi olarak düzeltiyoruz.
Tamam.
Evet.
kırk dördüncü madde Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı Görev ve Çalışma Yönetmeliğine ait e, teklif. Gene Plan Bütçe ve Kanunlar Komisyonu'na havalesini teklif ediyoruz.
İlgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
kırk beşinci madde Seyhan ilçesi Kocavezir Mahallesi üç bin altı yüz altmış üç ada on yedi parsel nolu taşınmaz üzerinde bulunan Kocavezir İş Merkezi üzeri bir, iki, üçüncü katlardaki toplam on sekiz bin metrekarelik alanın otopark olarak işletilmek üzere Yeni Adana İmar A Ş'ye devredilmesine ait bir teklif var. Bu teklif şu an komisyonda bekliyor aslında. Yani komisyonda bekleyen madde ve bugün öğleden sonra meclisten sonra yapacağımız e, maddeyle aynı madde. Dolayısıyla bunu birleştirilmesini teklif ediyorum. Aslında komisyonda bekleyen evrak. Burada bir mükerrerlik söz konusu sadece. Evet, aynısı.
Bunu da komisyona gönderelim. Oradan ikisini birlikte karar alalım.
Tamam, komisyona havalesini teklif ediyoruz.
Tamam.
Komisyonda birleştiririz zaten bu maddelerin görüşmesini.
Tamam. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum bu maddenin. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bugün gündeme ek olarak aldığımız son maddemiz Pozantı ek bütçe talebinin de Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini teklif ediyoruz.
Evet. E, komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum maddenin. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım, e, gündemde konuşulacak yok ama on dakika sonra biz e, komisyon toplantısına devam edeceğiz. Yani on dakika uygun görürseniz on dakikalık aradan sonra komisyon toplantısını duyuralım isterseniz.
Tamam. Tamam, on dakika sonra komisyon toplantımız var. Meclis üyelerini burada bekliyoruz. Ee, on yedi Nisan Perşembe günü saat on üçte yeniden toplanmak üzere meclis toplantısını kapatıyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.